Düşen trendimiz devam ediyor. Burada bir alçalan trendimiz mevcut ve bu trendten tepki ala ala düşmeye devam ettiğini görüyoruz. Eğer şu anda tekrardan yukarıya gelecek olursa yaklaşık olarak yüz on dört bin dokuz yüz yüz on beş bin bandı önemli bir direnç bölgesi. Yani gelirse eğer yukarıya buradan red yeme ihtimali yüksek. Olur da gün kapanışından sonra bu bölgeleri görürsek muhtemelen yani çarşamba günü itibariyle tekrardan aşağıya yönlü bir atak görebiliriz. Ne olmadığı sürece düşüş devam eder. Yaklaşık olarak yüz on beş binlerin üzerinde kapanışlar yapmadığı sürece ben de kısa vade düşüşün devam edebileceğini söylüyor. Eğer yüz on beş binlerin üzerinde kapanış görürsek de hızlı bir şekilde artık yüz on altı bin dokuz yüzleri ve sonrasında yüz on sekiz bin üç yüzle yüz on dokuz binlerin üzerine atmasını bekleriz. Burada sert yükselişler göremezsek tekrar negatif yapıya dönme ihtimali de yüksek bu arada. Yani yüz on altı bin dokuz yüzlerin üzerine hızlı bir şekilde atamazsa bu bölgede oyalanıp fake kapanışlar yapıp tekrardan aşağı yönlü kırılım gelme ihtimali yüksek. Tam böyle yüz on beş binlerin üzerindeyiz. Bitti diyemiyoruz maalesef hala. yüz on beş binlerin üzerinde sert yükselişler görmemiz gerekiyor. Aksi takdirde düşüş yapısı tekrardan devam edebilir.